Selam. Merhaba ballarım. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynayacağız. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ben daha önce oynadığım için kayıt B'yi seçiyorum. Şimdi burada bir öğretim gösteriyor. Buralarda yani çok da gerek yok. Zaten böyle oyunlar oynuyorsanız bile yani yaparsınız. <laughs> Konuşamadım. Yani burada sadece hangi tuşa basmamız gerektiğini gösteriyor. Böyle yürümesi de bu şekilde göstereyim. Yani değişik, biraz tatlı. Hani böyle dövüşüyoruz B. Sonra A A. Sonra B A zaten göstermiş. B A. Çok kolay zaten. Buradan böyle ben zıplayarak çıktım. Sonra buradan kalp aldık. Canımız 3 olsun diye. Yani tam 3 canımız var. Zaten doldurabiliyorsunuz yani nereden? Yani kalp olan yerlerden biraz önce gördünüz. Burada taşıdım. Şimdi size bir atlama göstereceğim. Bakın. A sonra B'ye basılı tutun. Burada da gösteriyor. A sonra B'ye basılı tutmak. Evet, bu şekilde. Yani üçünü de yapmışım maşallah. Neyse, buradaki paraları topluyoruz ve artık Kaplumbağa Köyü'ne gidiyoruz. Burada işte böyle bu civciv yani yoldaşımız bizim sırtımızda duracak hep. Burada işte şeyleri falan gösteriyor. Hemen başlayalım artık. Evet, ben şu Kaplumbağa Köyü'ne doğru gideceğim, tamam mı? İşte burada şimdi ışınlanıyoruz. Kaplumbağa Köyü'ne geldik. Şimdi burada arkadaşlar sadece benim yaptıklarımı izlerseniz zaten bölümü geçersiniz. Zaten bu video sadece öğretim amaçlı olduğu için. Yani siz diyorsunuz ki bu öneri ben sadece bu videoyu öğretim amaçlı çektim. Neyse şimdi bakın buradan sağa dönüyoruz. Ve buradaki paraları toplayarak aşağı ineceğiz. Sonra bakın şuraya gideceğim. Tabi giremiyorum. Aa, ya. Neyse. Neyse şimdi buradaki bakın. Bu parkuru yapın hemen. Hemen yapın. Burada anahtar var, işte onu alıyoruz ve işte buradaki ayıyı kurtardık. Tommy. Neyse şimdi bakın geri dön. Hiç tekrar yapmanıza gerek yok. Böyle uçun gitsin yani. Ben biraz <laughs> oto basmışım. Evet şimdi bakın suyun altındaki paraları topluyoruz. Bu arada oksijen var gördüğünüz gibi. O oksijen paraları topladığınızda yenileniyor.
Bakın zaten görüyorsunuz paraları toplarken yanındaki şeye. Bakın gördünüz mü? Çoğalıyor yani. Şimdi buradan paraları toplaya toplaya bak benim gittiğim yere gidin. Zaten kolay yani. Sadece biraz yavaş yürüyor. Onun dışında sorun yok. Buralardaki işte paraları toplayın böyle. Şimdi buradan aşağı iniyoruz. Burada A'ya basıp durun, tamam mı? Böyle işte yukarıya çıktık. Şimdi buradan ipten ben zıplayarak çıktım. Sonra bakın şurada anahtar var. Onu alıyoruz ve parayı da alıyoruz. Bu paralar bize sonra lazım olacak. Bu ayı da kurtardık. Kara tövbe yarabbim. Şimdi buradan suya atlama çabaları, atlayamadım. Neyse. Şimdi buradan böyle gidiyoruz. Ve yine ve yine merdivenin oraya gidiyoruz. <laughs> Biraz uzun sürüyor buralar. Biliyorum. Ama sonra eğlenceli oluyor zaten oyun. Böyle çıkıyoruz işte. Şimdi bakalım karşıdaki yere gideceğiz. Gördünüz mü? Karşıdaki yer. Buradaki paraları toplayabilirsiniz. Ben toplamayacağım. Ay. Neyse tamam, şimdi şuradan atlıyorum. Oradan çıkıyorum. Yukarı. Şimdi burada bir tane ayıyı kurtaracağız. Bakın şurada zaten gördünüz. Buradaki paraları topluyorum. Eve de gireceğim. İşte burada da paralar var. Onların hepsini alıyorum. Siz de alın yani. Para toplamadan gitmeyin çünkü lazım oluyor. Evet işte buradan bakın şimdi benim yaptıklarımın aynısı yapın. Buradaki şeyden atlıyoruz. Sonra bakın şu mavi yer var. Şunları öldürelim. Yoksa arkadaş ya ben bunları yapıyordum aslında ama buradaki ballara çok basmayın çünkü yavaş oluyor. Şuradaki arıyı da öldüreceğim. Canı alayım. Tamam şimdi. Aa, bakın yapamıyorum, gördünüz mü? Yapamıyorum. Neyse şimdi yapacağım. Git ya, Allah Allah. Burada da bir tane ayı var. Söylemeyi unuttum. Ya bakın yanlış yaptım. Bir saniye bakın şimdi buradan çıkıyorsunuz, tamam mı? Çıktıktan sonra bakın oraya gidiyorsunuz. Orada A'ya basın iki kere. Bir, iki, bakın gördünüz mü? Zaten ben şimdi aldım anahtarı. Buradan gidiyoruz. Şöyle. Buradaki A'yı da açtık. DJ'yi açtık. Evet şuradaki paraları toplayacağım şimdi. Tamam mı? Öyle işte topluyorum. Ya bu paralar çünkü lazım olacak sonra. Bin kere söyledim herhalde. Neyse toplayalım bakalım. Öyle bir şekilde.
Ya bunları topluyorum.
Toplayamıyorum. Şunları alamadım. Buradan çıkıp
Şimdi şuradan tekrar yukarıya çıkıyoruz. Ve buradaki o ayıyı da kurtaracağız. Buradaki top alanı biraz yani biraz karışık. O yüzden sadece hareketlerimi izleyin, anlatamam yani bunun ne yapacağınızı. Yani sadece izleyin, tamam mı? Şu ayım diyorum. Ay kaplumbağa işte, onu öldürdüm. Sadece beni izleyin, tamam mı? Sadece başka kaplumbağa var mı diye bakıyorum o yüzden. Şimdi sadece beni izleyin. Bu anahtarı aldıktan sonra tekrar basıyorum. Anahtar bana gelmesi için bunu da açtık. Hemen şimdi buradaki paraları toplayacağız, tamam mı? Şuradaki paraların hepsini toplayın siz de. Buradaki yani zaten çok da bir şey yok. Sadece para topluyoruz. <laughs> Buraları da o yüzden hızlandıracağım.
Allah Allah. Aa, neyse.
Şimdi devam edelim. Şimdi buradan atlıyorum, tamam mı? Şuradaki parayı da alayım. O kadar para topladım. Sadece 57 liram var. Şurada para gördüm. Şimdi bunları alacağım. Bakın burada bayağı var. 5 tane falan var, evet. Şimdi hemen buradan atlayalım. Burada bayağı bir var kaplumbağa. Hani hepsini öldürmemiz lazım. Burayı da yapabilirsem. Bakın direkt üstüne gidin. O zaman oluyor. Kaçmayın yani. Direkt üstüne gidin. Böyle bir tek de öldürüyorsunuz. Şu tuzaklara da yakalanmayın. Ben şimdi yine paraları toplayacağım. Topladım. Bunu kestim artık. Yani öyle. Şimdi buradan gidiyorum bakın. Şöyle atladım, tamam mı? Şu evde bakın bu adamı açmak için lazım 125 lira. O yüzden yani bunun hepsini toplayın. Şimdi bakın oraya atlayacağız, tamam mı? O geriye atlayıp orada bir tane parkur vardı, gördüysünüz böyle dikenli. Onu yapacağız. Orada para vardı galiba. Ha, bir de evet orada iki tane, pardon üç tane kaplumbağa. Ya bak ben kaplumbağa deyip duruyorum. 3 tane ayı açacağız.
Şimdi bakın burada bir tavşan var. Bunlar daha zor. Bunları öldürüyorsunuz. Zıplarken böyle tam havadayken basarsanız olmuyor. Buradaki paraları alacağım. Buradaki bütün paraları aldık. Sadece bir tane kalmış. Burada şimdi bakın benim yaptıklarımı izleyin, tamam mı? Şurayı geçiyorum. Ve sonra bunları öldürüyorum ki sonra işime rahat rahat bakayım. Hani siz de isterseniz böyle yapın, sonra daha iyi oluyor. Yani hepsini öldürünce sadece yapacaklarınızı yapıyorsunuz, daha kolay oluyor. Şöyle şimdi öldürdüm. Şimdi bakın şuradaki anahtarı almam lazım. O yüzden burayı tutmak için şuradaki taşı alacağım. Bakın şurada zaten B'ye bastınız mı alıyor. Bunu oraya götürüyorum. Buraya koyacağım şimdi. Şöyle bırakıyorum ve buradan anahtarı alıyorum. Şöyle. Şimdi şu ayıyı açalım hemen. Şimdi arkadaşlar bir tane daha ayı var. Onu göstereceğim. Şu paraları alayım bir. Şöyle aldım. Şimdi bakın benim bakın bir yer göstereceğim. Orada bir tane daha var. Sonra öbür kapalı yere gideceğiz. Orada da var. Bakın. Şimdi şu anahtarı da alayım. Şöyle şunu açalım. Bayağı bir ayı kurtardık zaten. 3'ten fazla olmuştur. Şimdi hemen bakın. Buradan bakın nereye gidiyorum. Şurada bir kapı var. Şuradaki kapıya gidiyorum. Evet, bu şekilde. İlk önce arıyı öldürdüm. Bakın burada bir kuyu var zaten. Şimdi içeriye gireceğim. Arkadaşlar zaten burası kolay. Sadece kaplumbağadan kaçsanız yeterli. Zaten canlar da var etrafta. Bir de kaplumbağanın başı döndüğünde ona vurursanız zaten her şey olur. Çok kolay yani. Bu ayıcığı açacağız. Hemen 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 hemen. Evet, buradaki ayıyı açalım. Şimdi geri döneceğiz ama geri dönmeden önce o parayla açılan ayıcığı da açacağım. Bakın hemen çıkalım buradan. Şimdi arkadaşlar şu mavi yere atlayacağız. Gördünüz mü? Oraya atlıyorum, tamam mı? Böyle. Sonra bakın şuraya da atlıyorum. Böyle.
Evet, şimdi gidip oradaki ayıyı açalım hemen. Zaten biliyorsunuz yolu. Ben yine burayı göstereyim. İşte buradaki eve gidiyoruz ve bu ayı da kurtardık. Artık Arı Köyü'ne geri dönebiliriz. Yani bu köydeki işimiz bitti. Şimdi ben gidiyorum yine. Yani kolay zaten. Burada açtığımız yerleri gösteriyor. İşte ikinci bölüm Kar Vadisi zaten. Eğer çok beğeni gelirse Kar Vadisi'ni çekeceğim. Bu da üçüncü bölüm. Bir de Kovan bölümü de var. O da açılmadı. Evet arkadaşlar, yani video bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. Bence eğlenceli bir video oldu. Zaten hızlandırarak izlerseniz de daha iyi anlayabilirsiniz. Zaten ben hızlandırdım da sıkılmamanız için gereksiz yerleri. Neyse, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.